Arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlere YouTube'dan ya da başka bir yerden video izliyorsunuz. Ses çok az geliyor. Onu nasıl yükselteceğinizi göstereceğim. Beni dikkatlice izleyin. İlk önce bakın, şurada denetim masası var. Ona girin. Buradan donatım ve ses. Buradan ses. Sese sağ tıklayıp özellikler deyin. Buradan düzeylere gelin. Bunu istediğinizi yapabilirsiniz. Bu senin ses açma kapanıza bağlı bir şey. Bu geliştir. Aa, bir dakika. Burada dengeye basıp bunların ikisini 100 yapın. Buradan geliştirmelere gelip bunu böyle yapın. Buradan yine gelişmişe gelip bunu aynen şu yapın. İsterseniz de bu yapın. Siz bakın, buradan en iyi hangisi geliyorsa onu işaretleyin. Bunlar ikisi açık olacak. Uygula deyin. Tamam deyin. Sonra hoparlörleri yapılandır deyin. İleri deyin. Buna da ileri deyin. Bu sizin hani kaydettiğiniz şeyleri yapıyor. Hani daha demin yaptık ya onları. Sonra bu kadar yani. Başka bir şey yok. Mikrofon için de aynı geçerli. Mesela konuşuyorsunuz, sesiniz az geliyor. Bu sıfır olsun. Bunlar böyle olsun işte. Neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. İyi günler.